Efendim. Ya, selamünaleyküm. aleyküm. Hadi ki selam efendim. Fark alacağım, başka bir şeyim yok. Beni bundan sonra bir daha bu patronunla alakalı, bu grupla alakalı hiçbir konudan dolayı lütfen arama. Bu işleri, bu bağları artık tamamıyla sildim attım. Kesinlikle aramayacaksın beni bundan sonra bir daha bu konularla ilgili. Artık yetti. Ve sadece babandan dolayı seni dinledim bugüne kadar dinliyorum ve bu adama kullanılmandan dolayı da artık yetti dedim ve noktayı koydum. Hayırlı günler. Efendim müsaadenizle. Neyi müsaade edeceğim diyorum. Neyine müsaade edeyim? Televizyonun yolsuzluk diye başlık atıyor. Gazete yolsuzluk diye başlık atıyor. Neyin kararını veriyorsunuz da siz böyle yolsuzluk operasyonu bilmem ne diye başlıklar atıyorsunuz ya. Ne hakkınız var mı? Ben gereğini yaparım efendim. Neyin gereğini yapacaksın? Bugüne kadar Kendimle gereğini ilgili gereğini. Kendimle ilgili e yani kendimle Ne yapacaksın onu ya? Ne yapacaksın onu ya? Kaç kere söyledim sana. Bu tamam adam seni sen. kullanıyor. Bundan sonra tamam, zaten benim yanıma da bu namus serif gelmeyecek. Ben kendimle ilgili gereğini yaparım. Tamam. Hadi hayırlı tamam. günler. Hadi, tamam. tamam. Sadece babandan dolayı seni dinledim bugüne kadar dinliyorum bu adama kullanılmamdan dolayı da artık yetti dedim ve noktayı koydum. Hayırlı günler. Efendim misin? Hiçbir konudan dolayı lütfen arama bu işleri, bu bağları artık tamamıyla sildim, attım. Kesinlikle aramayacaksın beni bundan sonra bir daha bu konularla ilgili. Artık yetti. Ve sa... Efendim. Ya, selamünaleyküm. selamun aleyküm. Hadi ki selam efendim. Ee, Fark <laughs> başka bir şeyim yok. Beni bundan sonra bir daha bu patronunla alakalı, bu grupla alakalı